Evet, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifler nasıl, yerinde mi? Ufak bir ara vermiştik yayınlara. Ufak da olsa bir ara. Bir altı günlük bir ara diyelim. Biraz debufflı bir Fransa. Onu söyleyeyim. Ama halledeceğiz. Debuff'ı da halledeceğiz. Bizim için debuff bir problem mi? Hayır. Değil. Bu modun Focus tree yanları kötü. Ya Focus Tree'sinin dengesini ayarlayamamışlar bir tık. Bence öyle. Ya Focus Tree'si genişletilmekten çok e, saldırma anlamında zayıf Focus Tree'ye sahip diyebiliriz bence. Evet, Focus Tree'leri var ama genel olarak onlara şartlar koymuşlar. Bir de bizim bir şekilde İtalya ve Avusturya ile aynı ittifaka girmemiz lazım. Bakalım yolumuzda öyle bir e, ittifak yolu var mı? Yoksa çünkü Napolyon yoluna gideceğim. Bu ortadaki yollara pek bakmadım. Çünkü demokrat yollar gibi duruyordu ki büyük ihtimalle de öyle. Çünkü burada birazdan eventlarla falan uğraşacağız. Üçlü ittifak için sanırım ideoloji değişikliği gerekecek. Şeye geçeceğiz zaten, monarşizme. Bu modun senaryosu ne? Bu modun senaryosu direkt olarak Rusya'nın mı domine ettiğiydi? Evet, Rusya'nın domine ettiği zaten map'ten de anlaşılıyor ya. Ya aslında sadece Rusya'nın domine ettiği bir map diyemeyiz buna. Neden biliyor musunuz? Çünkü Almanlar hedeflerine ulaşıyor. İngilizler hedeflerine ulaşıyor. Ruslar hedeflerine ulaşıyor. İtalyanlar hedeflerine ulaşıyor. Tamamen bir emperyalizm çağı. Yani bu ne demek? Tüm majörleri kazandığı bir savaş aslında. Baba Alsas yok. Sadece Alsas değil. Ee, Nancy yazıyor ama buranın ismi normalde Nancy. Nancy bölgesi de yok Fransa'da. En azından bir nehir line'ımız var diyebiliriz. Burada da forest olduğu için kapışma konusunda çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Evet, yine eksi P P yemeye devam ediyoruz tabii ki. Birazcık böyle oynayacağız eksi beş yüz P P'lerde. Sonra Philip Fetah'in liderliği ele geçirdiğinde hemen bu fokusa uçacağız. Evet, Philip Fetah'in geldi. Fokusumuz da bitti. Bakın Philip Fetah'in ülke kontrolünü ele geçirdiği için hiçbir şey yapmıyoruz zaten. Buradan direkt fokusumuza gidebiliyoruz. Tamam, fokusumuza gidelim şimdi. Evet evet, sizle ittifak olmak isterim tabii agalar. Şimdi bu üçlü ittifakı kurduk. Bu üçlü ittifak direkt Alman çok güçlendi. Hadi Alman'ı yiyelim ittifağı. Şimdi buna gitmek için de Philip Fetah'ini bir şuradan göndermemiz lazım. The Spock Fetah'inde. Hemen ülkemizin debufflarını kaldıralım. Ülkemize biraz stability, diğer partilerin oranını düşürelim. Onun dışında politik puan kazanalım şuradan. Onun sonrasında direkt buraya gideceğim. Like in the good old days'e. Sonra işimizi garantiye almak adına bir tane buradan gidebiliriz. Onun dışında burada buff'lar var mı bu ittifakta? Total Increase diye bir buff'ımız varmış. Oo, çok güzel recruitable population veriyor. Yine bir debuff yedik tabii. Klasik bizim debuff'lar. Genshin olayına ne oldu ya? Genshin olayında yüz yirmi kişiye ulaşamadık ki kanka. Kimse yapmadı onu. Bakın burada bir cumhuriyet yolu var. Burada üstteki event'ı seçerseniz sola gidebiliyorsunuz. Lakin sağ alttaki, alttaki event'ı seçerseniz de sağdaki yola gidebiliyorsunuz. Biz buraya gideceğiz.
Şimdi bizim üstümüzde hatırlarsanız Fethain New Order diye bir debuff vardı. Yukarıda bunu başka bir debuff'tan alıp azaltmıştık. Şimdi buna gidiyoruz. Onu da iyice küçülteceğiz. Şimdi burada diyor ki Orleans yoluna mı git yoksa Bonaparte yoluna mı, yani Napolyon yoluna mı git diyor. Büyük ihtimalle chat Napolyon'u seçecektir. O yüzden bir, ama önce soralım. Orleans yolunu isteyen var mı? Liderimiz olarak Kel başa gelsin mi? Kel Jean. Yoksa Napolyon Bonaparte'ın torunlarından birisi mi gelsin? Venzo sponsor parasıyla bizi karaya götürecektin. Götürürüz. Osmanlı kimin papıtı? Osmanlı Rus'un papıtı arkadaşlar ya. Şöyle göstereyim. Osmanlı fokusu var mıydı? Bir bakayım. Yok, evet. Osmanlı'ya fokus yok. Keşke bir direniş fokus serisi olsa. Polonya'da var çünkü o. Polonya bakın hatta özgür kalmış. Direniş fokus serisi olabilir. Ruslarla ittifak ki Ruslarla ittifak olmak çok mantıksız olur gerçi. Bir direniş fokus serisi lazım. Ama işte bazı mod yapımcılarının gözünde olmuyor maalesef. Niye yazmıyorsunuz oğlum chat'e yine? Yayını kapatıp giderim bak. Evet, Belçika'ya bir ultimatom yollayalım. Hiç improv improv atmıyorum. Vargol gelirse de saldırırız kardeşimize. Evelallah. Ama bıraktı bize kontrolünü direkt. Bir Netherlands'e yani Hollanda'ya da gidelim. O Hollanda'nın yönetimini de ele aldık. Lüksemburg'a atabiliyor muyuz peki ya? Alman kuklası ya. Evet, Alman kuklası olduğu için Lüksemburg'a atamıyormuş. İsviçre cidden reddetti mi ya? Şu an itecek... Ha. İtecek division'ımız yok. İngiltere falan geldi zannettim. Adamın sadece dağları var, yazık oldu. Ama Alman için yeni bir state açmak bizim için güzel. Ya buradan iteceğim demiyorum tabii ki. Ama Alman'a bir sınır kapmak yeni bir tane güzel oldu. Çünkü geniş bir sınır demek Alman'ın daha hızlı kapitül olması demek açıkçası. Onlara eskiyi hatırlatıyoruz. Harbi Napolyon dönemini hatırlatıyoruz İsviçrelilere şu an. Hem savaşmadı hem de toprak istiyor ya. Pijino tabii onun hakkı normalde. İttifak olarak da. Ben aldım kardeş. Deneyeceğim ki sonuna kadar. Gel. Puanı yok ki, alamaz mal. <laughs> Safuzan neresi lan? Aa. Toprakla açılıyormuş az kalsın benden. Şerefsiz köpek. Burada bir şey var mı? Aa, bunu puppet salayım lan. Fabrikalarına da konalım puppet'ımızın. Tamam yeter. Alacağımı aldım. <laughs> İsviçre'den. Sömüreceğim kadar sömürdüm. Böyle bir savaşı başlatalım. Alman'a bir tıklayayım da nasıl bir ittifak olduğumuzu görün. Anam bir an korkuttu. Alman'ın ittifakındaysa diye. İspanya Alman'ın ittifakına giriyordu ama sanki bu modda.
Bakalım hava trade'ine giriyor. Oh maşallah. Bundan bahsediyorum abi. Şuna baksanıza, uçak çok bozuk ya. E'ye karşı aşırı güçlü yani.
Şimdi şöyle bir vursam acıdan ah der misin? Dermişsin.
Mesela Alman'ın kaç K uçağı kaldı? En son beş K uçağı gözüküyordu. iki K uçağı kalmış. Kesmişiz baya baya. Bizim donanma var ya, o artık yok. Yo, sadece submarine göndermiştim buraya. Ama İtalya baya baya kaybetmiş herhalde. Lan bura... Aa. Alman'ın burada As diye kuklası vardı. Ben onu unuttum.
Paré.
Suç İtalya'da değilmiş. Suç İtalya'da değilmiş. Kolonilerimiz gitti. Ben de diyorum Alman niye raid atıyor? Nasıl atıyor? Nasıl yapıyor? Anakarayı s**tik de kolonide de o s**tik arkadaşlar, kusura bakmayın.
Attention.
Ha, düştü Alman. <laughs> Keşke diğerlerinde de biraz savaşsaydık. <laughs> Şu kolonileri bir kere almam lazım. Çok puan harcıyor mu buralar? Ya biraz harcıyor. Yeter ya. Başka bir şey gerek var mı gerçi? Neyse, buraları demand'le alırız. Morocco yeterli şu an. Ne yapalım? Puppet mapıt alalım mı? Böyle Napolyon tarzı. Yoksa toprakları istiyor musunuz? Şöyle Napolyon topraklarını alayım da. Böyleydi Napolyon toprakları yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi İsviçre'nin o kıyısını da alayım. Bunu donanmayı alamayacağız. Donanmayı alamayacağız maalesef. Buralardan toprak almaya çalıştığım için. İsveç'ten şurayı alayım. Şurayı şöyle alınca güzel gözüküyor. Başka bir yere almaya gerek var mı bilmiyorum ama. Puanımız da bitti zaten, yeter. Alacağımızı aldık vallahi. Şurayı Avusturya almış ama yapacak bir şey yok. Peru'yu bile aldım gidip yani. Peru'dan da bir pay koparmış kendine beyefendi. İspanya'yı mı istiyoruz, İngiltere'yi mi? Chat'imiz bir yazsın bakalım. on dört milyon manpower ne la? Keşke Almanya'yı korlayabilsek ya. Napolyon yoluna gidiyoruz aslında. Güzel olabilirdi korlayabilsek. Aa, çok ayıp beyefendi, çok ayıp. Normandiya sınırlarında çıkartmanızı görmek istemiyorum.
Attention.
İspanya'ya mal olmuş galiba. Alman zayıf bu modda. Evet, Alman zayıf.
Gardez vos rangs.
Alman'ı döveceksin bu modda. Bize bir ara Alman oynayacağız ama burada.
Gardez vos rangs.
Direniş. Direniş destanı yazacağım. Paso uçak basacağım. Tank mank yok.
Retrait.
<laughs> Uçak ve piyade. Bu kadar. İyi, burada İngiliz division'larını da kestik en azından.
Attention.
Öyle düşünelim.
Bougez-vous.
Gibraltar'ı al. Aa, bak yine unuttuk buraya. Gibraltar'ı alalım bari. Aha, Ren Nehri'ni korladık. Yani Legion O P değilmiş çıkartmada. Ama şey piyadesi ya bu.
Attention.
kırk bit piyadesi gibi düşünelim bunu. Yarayacak yani büyük ihtimal zaten. Şu ana ordumun hepsini çıkarıyorum oraya ya. Direkt öldürelim İngiliz'i. Ay, umarım İrlanda'ya şey olmaz. Umarım İrlanda'yı istemez ki istemeyecek gibi İngiltere'yi düşürmek için.
Paré.
Yalnız ne uçak indiriyoruz arkadaş, bu ne? Explode ne kadar acaba? Bir bakabilir miyiz? Explode kasamadık mı ya da? Galiba kasamamışız bu sefer.
Yok, kasmışız. Evet, istediğimiz donanma fight'ı İngiliz'i skip atıyoruz. İyi, İngiliz'i de kapitüle ettik. beş yüz fabrikayız. yirmi bir milyon manpower'ımız var. Bu saatten sonra bu modda artık Fransa ile bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü tüm dünyayı annexleriz yani artık. Bu burada ne olur en fazla? Amerika'yı annexleyemeyiz belki annexleyemezsek. Rusya çok kolay. Yani boyun bükebilecek biri olduğunu düşünemiyorum artık. Yeter yani. İngiliz, İspanya, Almanya, İskandinavya buraları aldık. Güzeldi bence. İtalya ve Avusturya'da ittifakımızda zaten. Şu ittifakımızı da göstereyim de. Şöyleyiz. Diğer savaştığımız mayor Japonya olduğu için Japonya'ya gidemeyeceğim. Belki şuralardan gidebilirdik. O güzel olabilirdi. Buradan gidilebilir mesela Japonya'ya ama daha fazla oynamayalım. Yeter. Şöyle exit to menu atayım. Fabrikada dünyada birinciymişiz Rusya'ya iki yüz fabrika fark atarak. iki yüz diyorum çünkü trade'den de alıyoruz. Army score'larda da Rusya yine üstün tabii ki klasik olarak ama güzel, Rusya'ya yetişmişiz. Diğer majörleri geçmişiz. Vesaire vesaire. Anlayacağınız böyleydi. Uçak üstünlüğünde de birinciyi almışız. E o zaman hepinizi seviyorum. Bir sonraki yayında, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.